Sahaya hangi dizilişle çıkıyorlar? dört bir üç iki yani hücum dizilimini seçtiler ancak ofansif orta saha oyuncusunun da burada önemi büyük. üç beş iki dizilişiyle sahadalar. Bu orta sahayı kontrol etmelerine yardımcı olabilir mi? Karşılaşma başladı. Çok çok bir müdahaleydi bu. Hakemin silahı. Pasını yolladı. Topla koşmayı seviyor. Uzaktan şansı deniyor. Şut direkten dışarı gitti. Ve maçın ilk şutu kaleyi bulmuyor. Messi çekiyor. Topu ileri doğru yolladı. Topu geri almakta iyi iş çıkardı. Topu kazandı. Şimdi top Salah'a geldi. Ederson topu aldı. Marquinhos aldı topu. Bellingham topun sahibi. Bu almak için ayağını koydu. Top ayağında. Sert bir müdahale. İyi kesti topu. Dembele hızla ileriye taşıyor topu. Bunu atması lazım. Courtois çok iyi çıkardı. Pas alışverişleri adeta nokta atışı. İyi bir müdahale geldi. İyi bir müdahale.
Topun geldiği yerde Neymar var. Pozisyonu mükemmel şekilde tahmin etti. Topu kazanıyor. Maç henüz tam anlamıyla hareketlenmedi. Bakalım hangi takım öne çıkacak. Rakibine girerken çok daha dikkatli olmalı. kırk beş dakika daha devam etmeye hazırız. Enes'in topu aldı. Kafayı vurdu. Topla koşmayı seviyor. İyi tahmin. Şut açısını buldu. Şutla kurtardı. Savunma güven veriyor. Topu geri almakta iyi iş çıkardı. Bellingham topun sahibi. Top ayağında. Walker ilerliyor. Topla koşmayı seviyor. Vurdu kafayı. Top Dembele'de. Bugün çok büyük müdahalelere şahitlik ediyoruz. İyi kazandı Van Dijk. Maç berabere. Maçı kazanabilme şansları hala var. Savunmada organize olmaları gerekiyor. Yine karşı karşıya kaldı. Bastoni'den yerinde ve zamanında bir müdahale. Birisi galibiyet golünü atamazsa uzatmalara doğru gidiyoruz gibi görünüyor. Muhammed Kırayan koydu. Bu yetenekli oyuncunun attığı nadir bir paslardan biri oldu. Harika bir yazı. Karar artık hakemde. Çok sert bir faul oldu bu. Oyuncu itiraz bile etmedi. Bazı taktiksel değişimler görüyoruz. Kafayla topu ileri yolladı. Ayağında. Topu ileri doğru yolladı. Ay, çok zamanında. İşte maç bitti. Maçta beraberlik devam ediyor ve uzatmalara gidiliyor. doksan dakikada birbirlerine üstünlük sağlayamadılar. Bu yüzden yüz dakika daha mücadele etmek zorunda kalacaklar. Yetenek kokan bir pas yolladı.
Orada gerçekten çok iyi çıkardı. Üst düzey bir savunma izledik. Orada gerçekten çok iyi iş çıkardı. Çok net bir fırsat yakaladı. Llorente topa sahip oldu. Teknik direktör bu değişimlerin zayıflayan takımına yeniden enerji kazandıracağını umuyor. Takım taktiksel bir değişikliğe gitmek üzere. Ortasını yaptı. Salah ancak kontrol etti. Bunu alması lazım. İşte gol! Bu gol ona ve takıma fazlasıyla özgüven kazandırdı. Ama bakalım bu üstünlüğü koruyabilecekler mi? Şimdi bu golü tekrar izleyelim. Uzatmalarda kazanıyorlar. Son on beş dakikayı çıkarabilecekler mi? Ayağında. Şutunu çekti. Tüm gücüyle çok sert bir şut çıkardı. Şu anda öndeler ama arayı daha da açmaya çalışıyorlar. Kafayı vurdu. Ortak bunlar için sıkıntılı olabilir. Geriye sadece kaleciyi geçmek kaldı. İşte bu harika golün hazırlanışı. Verdiği topu aldı. Kanattan ileri doğru hücum ediyor. Gol Palmer. Çok sert bir müdahaleydi bu. Hakemin bu konuda bir şeyler yapması lazım. Biz sadece bir oyuncu değişikliği görüyoruz. Bakalım nasıl bir etki yaratacak. Aynen ileri yolladı. En iyi oyunlarını oynadılar ve onları yenmeyi başardılar.